Bir şey yok. Orayı talan ederler ama.
Normalde, normalde o bilgisayarın piyasası en az 30-35 bindir.
Öyle zaten ama talan ederler orayı. Ben gidene kadar satılır hepsi. Ne yapıyorsun?
Bak yeni map nasıl? Gel oynayalım hadi. Ne yapacağız?
Atla.
Ya buradan geçelim, aşağı atlayalım. Ah. Aa, beni yalnız bırakma.
Geliyorum.
Aa!
Ne oldu ya?
Seni tutacaktım. Niye üstümden zıpladın?
Seni geçtim. Sen bir engeldin önümde.
Vay be. Şimdi evet, zekanı sen çalıştır.
Zekam yok. Ben beynimi en son YKS'de bıraktım. Çöpe attım. Benim beynim çalışmıyor. Bence onu geriye etmeyeceğiz mi?
Hı? Bekle. İşte sen zekan olmadığı için anlamazsın bunları.
Parlaklığı açalım. Gelişmiş görüntü ayarlarına bak. Lan nasıl ayar amına
Kanka Minecraft'ta başlayak mı ikimiz? Ama bu yeni sürümlerde bir sürü şey geldi. Ben hiçbirini bilmiyorum ya.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
O yüzden sıkıntı yaşarız oyunda.
Ben o zaman
Aa!
hayırdır?
Sandalyeyi tepede kaldırmak lazım.
Görüntü ayarlarım sikilmiş onu. Gel düzeliyorum. Düzeltiyorum.
Aynen güzel. Kanka bunu nasıl düzelteceğiz ya?
Ha geldim.
Bu sandalyeye bana yardım etsene.
Ah!
Abi dur. Abi bir şey düzeltiyorum, tam geri tutuyor ya.
Ah düzelttim düzelttim. Helal lan sana. İşte. Mal.
Mal mı? Sandalyenin bacaklarını sana sokarım.
Hayır koyayım da domal diyecek. Bak. Bence ne yapacak biliyor musun birimiz? Birimiz üstüne çıkacak onun. Diğerimiz de onun üstüne çıkacak. Bak şimdi. Aynen çık onun üstüne. Dur. Ayda. <laughs> Oğlum biz zıplasak çıkamaz mıyız burada ya?
Hayır.
Ne yapacağız aga? Bunları mı kullanacağız?
Evet, sana sokacağım.
Evet. Al.
Şimdi Memo tut oradan.
Bir dakika. Ha koy onu. Ne yapıyorsun?
Yol yapacağım. Tayyip gibi.
Tayyip benim lan. Ah yaptım. Alıyor.
Karaya yapacaksın. Karaya.
An.
Sal. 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 Ah beyin bedava.
Benim sayemde çıktın. Ben tutmasam çıkamazdım.
Tabii efendim. Bu sandalyeleri bir işimize mi?
Götümüze sokacağız sandalyeleri.
Aa!
Ne oldu lan?
Açtım.
Dur bebeğim.
O taraftan gitmeye gerek yok. Gel gel kapıyı açtım.
Bebeğimi açtın.
Atla aşağı atla. Acaba o arabayı buradan getirmemiz gerekiyor mu? Getiriyor, aşağıya kırmamız lazım. Aşağıya salacağız onu galiba. Evet. Şu karşıdaki arabayı. Arabayı getireceğiz arabayı. Alo.
Yok.
Gel lan buraya, senin götünden tutacağım.
Git. Hayır.
Çekil oradan, çekil oradan. Çekil önünden.
Çekildim.
Ben sana bırak deyince ellerini çek. İttir, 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 ittir. Şimdi bırak.
Ee?
Evet, gidiyor işte aşağı.
Lava gitti.
Gidiyor.
Aa.
Ya. Sen bot anlamazsın.
S.
Bence oradan gitmeyeceğiz ama. Doğru, buradan gidecekmişiz. Aferin lan.
S. Sen anlamazsın zekası.
Bay bay.
Lan. O ne oğlum?
Aa!
Geldim.
Baga girdim, baga girdim.
Hala mı yukarı çıkacağız?
Bilmiyorum, baga girdim ben <laughs> çıkmaya çalışırken.
Aa ben de. Lan. Lan bıraktım.
Aferin.
Hala. Ya, bence oraya gitmeyecektik senin kafanı.
Şu üst tarafa çıkacağız ama.
Nasıl çıkacağız oraya?
Sadece bir üstte. Burada bırakacağız. Hop tamam. Şimdi bence bu kutuları aşağı atacağız. Beni bırakır mısın?
Kardeşim bırak. Niye gitmiyor bu? Aa!
Bay bay. Ah.
İyi. Şimdi.
Aa bak burada bana var. Dur bana var bir dakika.
Aç bakayım.
Neyin vanası kardeşim? Mehmet bir şey yaptım Mehmet.
Ne yaptın lan? Aa! Allah. Hayır.
Aa,
Geri zekalı. Bırakmam ki.
bırak. Bırak. Aa!
Al.
Kanka ben bir şeyler yaptım az önce.
Ha.
<laughs> Ama ne yaptım bilmiyorum. Bekle şimdi bakalım dur.
Parlayan şeye gidelim.
Aa bundan bulacağız bir tane.
Nasıl bulacağız bunu?
Bilmem.
Şurada şu parlayan şey ne?
İşte onun bir tanesini de taktığımızda o da parlayacak.
Ha. Burada bir yol var. Geldiğimiz yol mu? Yo. Değil
Ama az önce abi ben oradan bir şey açtım işte bana.
mi? Lan lava düştüm. Ah ki çıktım. Ah düştüm.
Tövbe estağfurullah.
Aa bak şurada şurada. Buldum. Aa bak şu şeyde asılı. Şimdi bunun tepesine nasıl çıkacağız Mehmet?
Basak. Olmaz mı?
<laughs> Allah Allah. <laughs>
<laughs> Larla tabii ki de. Ben çok zekisin.
Ya oğlum sen gelme.
Geleceğim.
Aldım. Ne oldu? Geldi ne oldu? Boş boşuna geldin işte.
Kes.
Sen kestin.
Lazım. Hop.
Oo,
Oh.
bir şey oluyor.
Yapamadım lan. Aa! Ya hayır.
Tahmin ettim. Dur bekle alacağım seni bekle.
Beni çek. Çek.
Kaldır kafanı. Bırak ellerini. Tamam.
Gel.
<laughs> Aha.
Nereye geldim lan ben? Lan. Lan nereye?
Bilerek sana, bilerek sana aşağıya fırlattım.
Burası neresi oğlum?
Aa ben tepedeyim. Hadi hop selam.
Aa! Oğlum ben oraya çıkamam ki öyle.
Dur bakayım burada şimdi dönen şeyler var. Ben bunları bir tutmaya deneyeceğim. Bir şey yapacağım. Bir parkur yapıyorum burada.
Boktan bir oyun.
Sen içeride bir şey çözmeye çalış Mehmet.
Kardeşim çözülmez burası.
Ne demek çözülmez kardeşim.
Ya bir tek şöyle bir şey yapabilirim. Aha çıktım. Çıkamadım ya. Gene çık.
Hmm.
Aha çıktım. Yukarı çıktım.
Bir tane kapı açıyorum şimdi.
Sen neredesin ya?
Kanka bir parkur yaptım da. Ay taşınıza. Abi sinir oldum.
Kanka burası yapılmaz.
Ya hayır, benim olduğum yeri bir görsen.
Ben habire 3 kere öldüm, yeniden doğdum ha.
Ne demek hayır.
Nerede kapı açtım? Ha gördüm.
Şimdi bunu buraya sokacağım sanırım.
Tövbe.
Ama yanıma gelsene ya.
Geliyorum. Ah gelemedim. Hop geliyorum. Ah be hala gelemedim.
Kanka ben bir arkandayım ama.
Bir arkamdasın. Ben gene öldüm ya. İğrenç map. Aa lav oldu her yer.
Kanka galiba
Oyun bozuldu.
Nanay.
Ah.
Aa, ben bunu taktıktan sonra oldu.
Hı?
Ben buraya bir şey taktım. Şimdi ben arkadan parkur yaptım, buraya geldim. Şurada içeri bir şey taktım. Sonra bir tane daha vardı. Onu da geldim şunun içine taktım şuraya. Sonra lav yükseldi. Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız?
İşte ben sana soruyorum, ne yapacağız?
Ben sana soruyorum. <laughs>
Şurası açık. Şuraya hiç gitmedik. Gel bakalım. Hmm. Bu ne? Abo. Ha, içeriden parça alıp demek ki Allah. Evet düştüm. Allah ben.
Ne düşüyorsun? Aa! Sabah okula gideceğim, tamam mı?
Hı.
Uyandım. Gözüm kıpkırmızı. Göz damlamı kendim damlattım abi.
Hı.
O kadar zordu ki. Ah.
Niye kendini anlatıyorsun?
Evde kimse yok.
Çok zordu. İlk defa kendim yaptım.
Öyle mi? Aşko. Bunu alıp
Götümüze mi sokacağız?
ama işte kapı kapanacak.
Aa.
Kanka o zaman şey yapacağız. Gel. Buradan arkadan parkurla.
Aa, bekle bekle. Sandalyeyi kapının arasına koyacağız. Sen onu soksana bir daha.
Hayır hayır gel. Gel buradan devam edebiliyoruz gel. Tutun lan.
Lan.
Yardım. Bir dakika bir arıyor beni.
Ah. Ben seni tuttum mu? Hayır. Seni nasıl tutacağım? Aa, gelip düştüm. <laughs> Ya. Of. Abi iğrenç bir map. Hiç sevmedim.
Arabayı çekin diyorlar ya.
Kim diyor?
Oğlum arabayı nereye bıraktım? Evet beni kurtarmadınız.
Kanka ben kendim öldüm orada ya.
<laughs>
O nasıl bir yer am?
Elimdeki şey ağır. Baba neredesin? Ne zaman geçeceğim bu tarafa?
Geleceğim şey ne oldu?
Ya BİM'in oraya araba gelecekmiş. Sevkiyatım gelecek diyor. Arabayı çekin diyorlar.
Sen evdesin ya.
E tamam buraya yakınsan al diyecektim arabayı.
Ben anca 10 dakika sonra falan gelirim.
İyi tamam hadi.
Bir bak bakalım, tamam.
Hadi.
Hadi.
Bulabileceğiz mi? Şimdi ne yapıyoruz? Az siktir ben düş.
Kanka arabayı çek diyorlar da.
Tamam sen git o zaman.
Ya ben sarmadı beni ya.
Ya bu map kötü bence.
Bilmiyorum bakarız. Dur lobiye çık dedim ben. Arabayı çekeyim geliyorum.
Okey.